Teknologlar YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere V L C MEDİA PLAYER uygulaması nasıl indirilir, nasıl kurulur bundan bahsedeceğim. Ve sizlere V L C'nin çok beğendiğim bir özelliğini tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar anlatımımıza geçmeden önce Teknologlar YouTube kanalına abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlarınızda da katkıda bulunmayı unutmayınız diye rica ediyorum. Ve anlatımımıza geçiyorum.
Masaüstü G, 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 L, Adsız, Google, G, A, S,
Arkadaşlar şimdi indirmek için Google Chrome'u veya kullandığınız artık tarayıcınız hangisi ise onu açalım. Buraya
V, L, C, I, N, V, I, R, V, L, Resmi V L C ortam oynatıcı indirmesi, en iyi açık kaynaklı oynatıcı, başlık ziyaret et, resmi V L C ortam, resmi,
V L C indir yazalım. Başlık seviyesi üç ile bulalım. Evet, buraya giriyoruz. Video L A N sitesi.
V L C, V L, V L C Media Player başlık,
Arkadaşlar başlık seviyesi bir ile
V L, V L C Media Player başlık,
bunu bulduktan sonra tabla ilerleyip
İndir V L C ziyaret edilmiş link, Downloads, video L A N, İnd indirme geç.
buna basalım. Evet, indirecek muhtemelen.
Bugün baş indiriliyor K menü baş V L C üç nokta sıfır nokta yirmi bir Win altmış dört X K link bin sekiz yaşama çubuğu otuz bir.
Ee, evet. E, altmış dört biti indiriyor. Sistemimize göre tanıyor mu bilmiyorum. Yani otuz iki bit varsa ne yapar? Orada da altmış dört biti mi indirir? Yoksa sisteminizi tanır otuz iki bit mi indirir? Hiçbir fikrim yok. Çünkü otuz iki bit işletim sistemi e, kullanmıyorum.
İndirme düğme link link baş link v baş link V L C baş link V L C üç baş link V L C masaüstü H Harun Harun Harun
Arkadaşlar indirilenleri bulmamız gerekiyor ve artık indirmek için siz bilgisayarınızda her nereye işaretlediyseniz. Ben de indirilenler klasörüne iniyor. İnternetten indirdiğim dosyalar. Arkadaşlar burada e, Windows on birdeyseniz kullanıcı dosyanızda girip oradan indirilenleri bulmanız gerekiyor. Eğer Windows ondaysanız e, bu bilgisayardan da yapabilirsiniz. Oradan da dosyaları bulabilirsiniz. Veya kullanıcı dosyalarınızdan da bulabilirsiniz. Tamamen size ait.
Ara bağla belgeler de indirilen Ö E G üç seç V L C üç nokta sıfır nokta yirmi bir Win altmış dört X bir bölü bir.
İndirilenlere girelim. V L C programı bu arkadaşlar. İşte sesleri, videoları oynattığımız bir oynatma aracı bu. Aynı zamanda açık kaynak kodlu bir program. Bunu kuralım arkadaşlar şimdi.
Bu V L C üç nok Windows Dialog indirilenler Ö E görünümü liste bugün grup installer language iletişim kutusu please select language seçim kutusu Türkçe kapalı.
Ee, burada bir dil seçimi geliyor arkadaşlar. Sisteminize göre dilinizi tanıyor. Dilinizi seçin diyor. Türkçe. Ee, zaten tanıdı burada.
OK düğmesi.
OK diyoruz.
V L C Media Player kurulumu ile İşim kutusu video leane V L C Media Player V L C Media Player kurulum sihirbazına hoş geldin vazgeç düğmesi.
Bakın burası Türkçeleşti. Ee, burayı çok da dinlememize gerek yok. Tab'la ilerleyip e, ileriyi buluyoruz.
İleri büyüktür düğmesi alt artı özellik sayfası küçüktür ileri büyüktür düğmesi alt küçük ileri büyük özellik sayfası kur gereken küçüktür ileri büyüktür düğme kur özel göz at küçüktür kur düğmesi alt ileri büyüktür geçersiz.
Bir kez daha tab'la ilerleyip ileriyi buluyoruz. Bir kez daha aynı şeyi yapıyoruz. Sonra tab'larla ilerleyip kuru buluyoruz arkadaşlar.
Özellik sayfası V L C Media video bitir düğmesi indirilenler Ö E G V L C C
Evet, tab'larla ilerleyip bitire basıyoruz. Bakın geldi.
İn indirilen V L C C
Açıldı. Arkadaşlar bu V L C Media Player uygulamasında e, göstermek istediğim ayarı tanıtmak istiyorum şimdi sizlere. Arkadaşlar burada alt tuşuna basıyoruz ve sol okla ilerliyoruz.
Ortam alt Yardım alt art görünüm alt artı araçlar alt artı R.
Araçlara geldikten sonra aşağı ok e, yapıyoruz.
Etkiler ve kayıt eşleme ortam bilgi kodlayıcı V L M yapılan program iletiler uygulama arayüzü özel ayarlar C T R L artı P.
Bunların hiçbirisi değil. Aşağı oklarla devam ediyoruz. Ayarlara gelince tıklıyoruz.
Basit ayarlar Ayarları kaydet iptal arayüz panosu dil görünüm tame görüntü arayüz en yal küçült sistem ortam otoma oynatmalı dosyayı oynatmalı görüntü oynatma sürdürülsün mü?
Arkadaşlar burada tablarla ilerleyip
Don seçim kutusu her zaman küçüktür H T M L.
evet, oynatma sürdür, sür, konuşamıyorum. Oynatma sürdürülsün mü diyor.
Görü oynatma sürdürülsün mü?
Bakın.
Don seçim kutusu her zaman.
Her zaman olarak işaretlemeniz gerekiyor. Bu da aşağı yukarı oklarla seçiminizi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, olay şu. Diyelim ki siz bir kayıt, ya ses kayıt veya bir video izliyorsunuz ve süresi uzun. İşte diyelim ki bir saatlik, iki saatlik bir şey izliyorsunuz. Siz bunun işte ne bileyim kırkıncı dakikasında, ellinci dakikasında, elli beşinci dakikasında hiç fark etmez. Duraklattınız ve bu pencereyi kapattınız. Üstüne gittiniz, bilgisayarınızı kapattınız. Bilgisayarınızı tekrar gelip açtıktan sonra e, ve izlediğiniz her neyse onu açtıktan sonra bu ayar eğer her zaman olarak işaretliyse kaldığı yerden devam ettirebiliyor. Ben bu özelliği gerçekten çok seviyorum. Çok da kullanıyorum. Biraz YouTube mantığına benziyor. Gmail ile oturum açtığınızda e, o mantığı ayarlamışlar, uygulamışlar. Çok da güzel olmuş bence. Bu her zaman işaretledik, işaretledikten sonra tablarla ilerleyip konuşabilsem
Gizlilik gizlilik bölü son oynatıl süzge üst ve işleti görüntü ayarları kaydet enter düğmesi kaydet.
kaydet seçeneğini buluyorsunuz ve Enter'a basıyorsunuz arkadaşlar. Ben de zaten kayıtlı olduğu için ben kaydet demiyorum.
İptal en V L C ortam
İptal diyorum ben. Arkadaşlar bu arada ben daha önce bu programı kurduğum için ve e, daha önceki kayıtları da tuttuğu için, silmediği için ben de onu göstermedim ama size hatırlatayım.
masaüstü.
Siz ilk defa kuruyorsanız sizlere e, şeyi gösterecek. İşte V L C Media Player belli periyodik aralıklarla otomatik olarak gün, e, güncellemeleri denetlensin mi diye bir seçenek çıkacak. Bu nevden ayarlar mantığındaki işte güncellemeleri otomatik olarak denetleye benziyor. E, bunu size tavsiyem evet olarak işaretleyin. E, ki belli periyodiklerle, periyodik aralıklarla güncellesin. Eğer yeni bir sürüm varsa V L C'yi kullanırken bundan haberiniz olsun diyorum. E, videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım video faydalı olmuştur. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.